Kardeşim, kardeşim. Hadi ama neredesin? Dişçiye gideceğiz. Neredesin? Hmm, burada mısın? Aa, burada da yok. Hmm. Oh, İstemiyorum dişçiye gitmek. Hmm. Buldum işte seni. Hadi ama gidelim. Dişçide korkacak hiçbir şey yok. Hadi gel. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. Saklanmam lazım. Bah. Of, nerede nerede? Nereye saklandı yine? Of. Ha. Burada da yok. Hoppa. Hmm.
Hı? Kimi arıyorsun?
Kardeşimi, onu dişçiye götürmem lazım. Ama korkuyor ve saklanıyor Asu Ela.
Burada.
Hadi ama çık oradan. O dişçi makinelerini istemiyorum. Korkuyorum ben.
Evet, korkmana hiç gerek yok. Diş kontrolü çok önemli.
Geliyorum. Yanıma bu örümceği ayayım. Sonra bana bir şey yapamaz. <laughs> Beni koyuy. <laughs> Kardeşim, dişçi sana hiçbir şey yapmaz. Alemsin.
Tamam canım, dişlerini sık sık temizlemeyi ve diş ipi kullanmayı sakın unutma, tamam mı?
Tamam. Tamam. Bir sonraki kontrolde görüşürüz doktor.
Bir şey olmayacak, bir şey olmayacak, korkma. Hı? Bak hasta da geliyor.
Kulak misafiri oldum. Sen korkuyor musun? Korkmana hiç gerek yok. Çok iyi bir diş doktoru. Görüşürüz.
Sıradaki randevu gelebilir.
Hadi kardeşim, hadi hadi.
Demek sensin ufaklık.
Bana ne yapacaksın? Bak benim örümceğim var. Ona göre.
<laughs> Biraz korkuyor galiba. Bak, bugün sana sadece diş kontrolü ve bilgilendirme yapacağım. İşte bunlar bizim dişlerimiz. Böyle beyaz ve sağlıklı dişlerimizin olması için onları düzenli olarak fırçalamalı ve diş ipi kullanmalıyız.
Aa, Tamam. Ve fazla şeker yememeliyiz. Değil mi doktor hanım?
Aynen öyle. Şimdi sana diş kontrolü yapacağım. Aç bakalım ağzını.
Aa!
Hmm, gayet sağlıklı dişlere sahipsin. Korkmana hiç gerek yok. Ama ben yine de sana dişlerini nasıl fırçalaman gerektiğini göstereceğim. Önce üst dişlerimizi yukarıdan aşağıya, sonra alt dişlerimizi aşağıdan yukarı doğru fırçalıyoruz. Ve hafif dokunuşlarla diş etlerimize masaj yapıyoruz.
<laughs> Anladım, çok kolay. Dişçiden korkmama hiç gerek yokmuş. <laughs>
Aynen öyle. Arkadaşlar, peki ya siz dişlerinizi günde kaç kere fırçalıyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.